Allı durnam bizim ele varırsan, allı durnam bizim ele varırsan, şeker söyle, kaymak söyle, bal söyle. Gülüm gülüm kırıldı kolum, tutmuyor elim turnalar hey. Ah gülüm gülüm, yar gülüm gülüm, kız gülüm gülüm, turnalar hey. Eğer bizi sual eden olursa, eğer bizi sual eden olursa, boynu bükük benzi soluk yar söyle. Gülüm gülüm kırıldı kolum, tutmuyor elim turnalar hey. Ah gülüm gülüm, yar gülüm gülüm, kız gülüm gülüm, turnalar hey. Allı durnam ne gezersin havada, allı durnam ne gezersin havada, arabam kırıldı kaldım burada. Gülüm gülüm kırıldı kolum, tutmuyor elim turnalar hey. Ah gülüm gülüm, yar gülüm gülüm, kız gülüm gülüm, turnalar hey. Ne olmamış kul imişim dünyada, ne olmamış kul imişim dünyada. Akşam olsun allı turnam dön geri.
Gülüm gülüm kırıldı kolum, tutmuyor elim turnalar hey. Ah gülüm gülüm, yar gülüm gülüm, kız gülüm gülüm, turnalar hey.